LGS 2020'de gelmiş üslü sayılar sorusunu sadece iki işlem yaparak çözeceğim. Hazırsan başlayalım. Okumayı sana bıraktım. Buna göre kırmızı bölgenin alanları toplamı kaç santimetre karedir diyor. Burada farklı şekilde verilmiş. Bunları birleştirebiliriz. Eş dikdörtgenler dediğinden dolayı şuradaki dikdörtgeni ben burada olarak düşündüm. Ve burada aslında bize sorulan şöyle yeşille çizdiğim dikdörtgenin alanı aslında bana soruluyor. Ben bunu alanı bulursam soruyu zaten ne yapmış olacağım? Çözmüş olacağım. Hemen buradaki uzun kenarın zaten 5 üzeri 4 olduğunu gördüm. Burası hazır var. Sadece şu iki küçük kenardan oluşan şu kenarı benim bulmam lazım. Bakalım iki tane küçük kenar kaç tane var burada? 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5 üzeri 4'ün içerisinde 5 tane var. Ben bu 5 üzeri 4'ü 5'e bölerek iki tane küçük kısa kenarı bulmuş oluyorum. Bu da 5 üzeri 3'tür. Demek ki şurası 5 üzeri 3'müş. Zaten uzun kenar çarpı kısa kenardan sorumuzu yapıyoruz. 1 bölme 1 çarpma işlemiyle bu soruyu çözmüş olduk. Cevap 5 üzeri 7.